Tabiinden Zirr İbni Hubeyş anlatıyor. İmam Tirmizi rahimehullah nakletmiş. Diyor ki, sahabeden Safvân İbni Assâl radıyallahu anh'a gittim. Mestler üzerine mes konusunda bir şey sormak için. Bana dedi ki, ma câe bike ya Zirr? Hayırdır, seni buraya getiren nedir ey Zirr? Dedim ki, bir bilgi, bir ilim peşindeyim. Dedi ki, melekler ilim talep etmek üzere yola çıkmış olanlar için onun talep ettiği şeye rıza gösterisi, göstergesi olarak tevazu kanatlarını gererler. Fekultu, dedim ki, büyük abdest ya da küçük abdestten, büyük abdest ve küçük abdestten sonra abdest alırken mestler üzerine mes konusunda içimde bir huzursuzluk var. Tam gönlüme yatmıyor bu. Sen de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabındansın. Geldim ki sana sorayım. Onu bu konuda herhangi bir şey zikrederken, söylerken dinledin mi? Dedi ki evet. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize yolculuk halindeyken biz, burada sefren veya misafirine kelimesini mi kullandı, hangisini kullandı? Ravi şek etmiş. İkisini birden nakletmiş. Yolcuyken biz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize meslerimizi çıkarmamamızı emrederdi. Ancak eğer cenabet durumu olmuşsa, cünüplük durumu olmuşsa gusül abdesti almak gerekir. Onun için mesleri çıkarmak gerekir. Onun haricinde lakin min gaitin ve bevlin ve nevmin, abdest bozan bu üç unsurdan dolayı abdest alacağımız zaman yolculuk halinde üç gün boyunca Efendimiz bize mesleri çıkarmamamızı emretti. O üç halde büyük abdest, küçük abdest ve uykudur. Buradaki emrettiden maksat bu ruhsatı bize tanıdı. Hani bulmuş sahabiyi, ondan daha fazla şeyler öğrenmek istiyor. Peki dedim, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sevgi konusunda bir şey dinledin mi? Dedi ki evet. Biz bir yolculukta, bir seferde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'le beraberdik. Onun yanında bulunuyorken biz bir bedevi böyle kalın tok bir sesle ona şöyle seslendi. Ya Muhammed! Kaba tok bir sesle, gür bir sesle böyle seslendi Efendimiz'e. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun yaptığı bu işin yanlış bir iş olduğunu, adaba aykırı bir iş olduğunu ima etmek için sesini onun sesine benzetmeye çalışarak ne var söyle, işte buradayım dedi. Aslında Efendimiz kimseye böyle cevap vermez ve sesini de öyle yükseltmez ama adama işin adabını öğretiyor Efendimiz. Fekultu lehu, demek ki adamın yanındaymış Safvan İbni Assal. Adama dedim ki veyhak, sana yazıklar olsun. Sesini kıs. Sen peygamberin yanındasın. Onun yanında böyle patavatsız olunmaz ki sen bundan nehyedildin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de malum, peygamberin yanında seslerinizi kısın, kısık sesle konuşun.
Sesinizi onun sesinin üstüne çıkarmayın buyurmuş. Bu emri ilahi. O da onu hatırlatıyor Bedevi'ye. Bedevi dedi ki hayır, sesimi kısmayacağım. Böyle dedikten sonra devam etti. Soruyu soruş tarzında da bir patavatsızlık var yani. Bir adam bir topluluğu seviyor ama onlara yetişememiş. Soru edatı falan da yok yani. Bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki el mer'u ma'a men ahabbe yevmel kıyamet. Kişi kimi seviyorsa kıyamet günü onunla beraber olacak. O oturumun gerçekleştiği o anda, o esnada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize pek çok şey anlattı. Derken batı tarafından açılan bir kapı zikretti ki genişliği kırk veya yetmiş yıl, bir başka ifadede ata binmiş gider haldeki bir süvarinin kırk veya yetmiş senede kat edeceği mesafe kadar geniş bir kapıdan bahsetti Efendimiz bize. Bu rivayetin ravilerinden birisi Süfyan diyor ki Kibele Şami, bu kapının Şam tarafında olduğunu veya Şam tarafını işaret ederek Efendimiz söyledi böyle. Allah Teala bu kapıyı semavatı ve arzı yarattığı gün tevbeleri kabul etmek için açık olarak yaratmıştır. Bu kapı güneş onun bulunduğu taraftan, batıdan doğuncaya kadar kapanmaz. Kapanmayacak, kapatılmayacak daha doğrusu. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir benzetme yaptığı açık. Dilimizde de var bu tevbe kapısı ifadesi. Dilimizde de var. Cenab-ı Hakk'ın tevbeleri güneş batıdan doğuncaya kadar kabul etmeye devam edeceğini ve kulların, hiçbir kulun isterse bütün insanlığın olsun, işlediği günahlardan dolayı edeceği tevbelerin o kapının büyüklüğü yanında çok küçük kalacağı böyle bir benzetmeyle ifade edilmiş. Dolayısıyla bu kısmı biz lafızların zahiri anlamıyla anlamakta ısrar etmek zorunda değiliz. Burada bir benzetme olduğu, mecazi bir anlatım olduğu çok açık. Böyle haberi vahid dediğimiz mütevatir ya da meşhur seviyesine ulaşamamış haberlerde bu tarz ravi tasarrufları olur. Ravi aklında kaldığı gibi nakledebilir bize veya anladığı gibi nakledebilir. Bu hadis metinlerini manayla nakledilmiş metinler olarak görmek, bunlardan hüküm çıkaracağımız zaman da bu sebeple mümkün olduğunca aynı hükme delalet eden, aynı şeyi anlatan rivayetlerin tamamını toplayarak ortak metni, ortak kastı ya da Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifadelerini ortaya çıkarmak gibi bir ağır mükellefiyetimiz vardır. Bu bakımdan hadislerle amel meselesi kolay bir mesele değildir.
Şimdi birisi bu hadisin bu zahiri ifadesinden şöyle bir şey çıkarabilir. Allah Teala Şam tarafında bir kapı yaratmış. Bir süvari atına binse elli sene veya yetmiş sene gitse bu kapının bir ucundan öbürüne ulaşamaz. Nerede bu kapı? Böyle anlayabilir. Böyle anlayanlar vardır. Hala vardır. İşte bu vakayı gözden kaçırmanın doğurduğu bir arızadır bu. Bunlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den işitip de bize aktaran kişilerin sözleri. Bunun içinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ait, birebir ona ait ifadeler yok mu? Tabii ki var. Ama ne kadarı ona ait? Ne kadarı ravi tasarrufuna maruz kalmış? Amden ya da kasten. Bunu tespit etmek için dediğim gibi mümkün olduğunca, elden geldiğince aynı konudaki rivayetleri bir bağlama toplayıp önümüze koyup oradan ortak metni çıkartma gayreti içinde olmamız lazım. Tek tek bunları ele alıp da bunlardan bir hüküm çıkarmaya çalışmak doğru değil. Ta ki hadisi rivayet eden ravilerin her birinde zapt ve itkan bakımından özel bir hassasiyet bulunduğunu bilelim. Böyle raviler vardır. Yani hadisi manayla nakletmeyi caiz görmez. Sahabede de vardır böyle. Onlardan sonraki kuşaklarda da vardır. Özellikle itikada ve ahkama ilişkin olan hadislerde bu tarz mana kaymalarının doğuracağı neticeleri, yanlış neticeleri baştan önlemek için bir kısım tedbirler alınmıştır. Usul ilminde bunlar detaylı olarak işlenir. İşte onlardan biri budur. Eğer ravileri zapt ve itkan, yani çok iyi kavrama, anlamlarını belleme ve kavradığı gibi nakletme konusunda özel bir hassasiyet gösteren kişilerse onların naklettiği metne biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ağzından çıkmış gibi bakabiliriz. Nitekim İmam Ebu Hanife Rahimehullah Hazretlerinin hadisi kabul şartlarından birisi ravinin hadisi ezberlediği andan naklettiği ana kadar hiç unutmamış olmasıdır. Bir kere bile unutmuş olsa dönüp nüshasına, kitabına bakma ihtiyacı hissetse İmam Ebu Hanife Hazretleri o ravinin o hadisini kabul etmiyor. Unuttu çünkü. Unutmayacak diyor. Ezberlediği günden naklettiği güne kadar aklında tutacak. İmam Malik gibi, Şabi gibi vesaire hadis imamları sadece güvenilir ravilerden hadis almaya özen göstermişler. Bir de böyle bir şey var. Bunlar hadis usulünde detaylı olarak anlatılmış. Dolayısıyla hadisle amel meselesi başlı başına bir ihtisas işidir. Tıpkı Kur'an'la amel gibi hadisle amel de böyle kişinin eline oturup tercümeyi alıp oradan anladığıyla amel etmesi ile olacak bir şey değil. İhtisas işidir. Usul bilmek gerekir. Bir tecrübe sahibi, müktesebat sahibi olmak gerekir. Yoksa işin içine arızaların çıkması tabiidir.